Gençler, nasılsınız, iyisiniz?
Eyüp Cenap Gülpınar Yarı Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu'nda incelemelerde bulunan Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, havuza gelen gençlerle sohbet ederek eğlencelerine ortak oldu. Pazartesi günleri bakım ve temizlik için kapalı olan yarı olimpik kapalı yüzme havuzu haftanın altı günü günde beş seans olarak çocukları ve gençleri ağırlıyor.
Geçen dönem açılışını yapmış olduğumuz yarı olimpik yüzme havuzumuzun incelemeleri için arkadaşlarla birlikte gençleri ziyaret ettik ve gençlerin gerçekten harika bir şekilde eğlendiklerini, vakit geçirdiklerine şahitlik ettik. Ve inşallah önümüzdeki süreçler içerisinde yüzme havuzu sayısını Eyyübiye'de artıracağız. Bununla da ilgili çalışmalarımız var, bakanlıklarla görüşmelerimiz var. Özellikle yazın kavurucu sıcaklığında çocuklarımız, evlatlarımız kanallara değil, yüzme havuzlarımıza gelsin. Kendilerini burada ağırlayalım. İnşallah burada kendilerine gönül soframızı açalım. Evet, bugün okulların artık tatili. Evlatlarımız, çocuklarımız dün itibariyle tatile girdiler. Bu tatili de inşallah kendilerini Millet Bahçemizde, yine Batıkent Toki'deki Botanik Parkımızda, yine hemen Akşemseddin mahallemizin hemen alt tarafındaki çocuk oyun dünyamızda ve kendilerine hizmete sunmuş olduğumuz yüzlerce inşallah parkımızda kendilerini ağırlamak istiyoruz. Kendilerini parklarımıza, özellikle Millet Bahçemize bekliyoruz.
Hijyenik ve güvenli ortamıyla dikkat çeken havuzda yaz tatili boyunca öğrenciler için grup kayıtları da devam ediyor.
Abla nasılsın abla?
Teşekkür ederim, sağ olun.